Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün yeşil fasulye yemeği yapacağım. Fasulyemi kırdım, yıkadım. Soğanım var, domatesim var, bir patatesim var. Biber de ekliyorum. Şimdi elimin altında kalmamıştı, inemedim aşağı. Yağımı ekledim. Soğan da ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım pişsin biraz. Domatesi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Baklayı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu en az 15 dakika kendi suyunda haşlansın böyle. Domates salçası ekleyelim. Fasulyemi 15 dakika böyle kavurdum yağında. Biber salçası ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Biraz toz biber ekleyelim. Biraz pul biber ekleyelim. Bir tane patates vardı, böyle doğradım. Ekleyelim. Kaynar suyum var, ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Pişmeye bırakıyorum şimdi. Yemeğimiz de pişti. Güzel oldu. Salata yaptım yanında. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.